Elazığ Emlakçılar Derneği çalışmaları hakkında bilgiler veren Dernek Başkanı Nuri Gülyüz, ELZEM-DER olarak tabela derneği olmadıklarını gösterdiklerini ifade ederek pandemi kısıtlamalarının kalkmasıyla sahada daha çok yer alacaklarını ifade etti. Elazığ Emlakçılar Derneği Başkanı Nuri Gülyüz, dernek çalışanları hakkında açıklamalarda bulundu. Başkan Gülyüz, derneğimizi kuralı yaklaşık 6 ay oldu. Bizler derneği kurduğumuzda meslektaşlarımız arasında birlik ve beraberlikten bahsetmiştik. Hamdolsun birlik ve beraberliği sağladık ve öyle de devam edeceğiz dedi. Başkan Gülyüz, ayakçı diye tabir ettiğimiz emlakçılıkla uzaktan yakından alakası olmayan kişilerin önüne belki şimdilik tam manasıyla geçemedik. Ama bizler işimizi severek ve düzgün bir şekilde yaparsak müşteriler onları tercih etmeyip biz gerçek emlak danışmanlarıyla ticaret yapacaktır. Peki işimizi düzgün yapalımdan kasıt nedir? Müşteri ve emlakçı arasında yetki sözleşmesi. Biz ELZEM-DER olarak matbaadan resmi geçerliliği olan yetki sözleşmesi yaptırıp üyelerimize dağıttık. Güzel çalışmalara imza attığımıza inanıyor ve devamının olacağını umuyorum. İnşallah gün gelecek bütün emlakçı meslektaşlarım birer ELZEM-DER üyesi olacak ve müşterilerimiz ise ELZEM-DER üyesi olan emlakçılarla çalışmak isteyecektir dedi.